Barcelona'da başlayan ve sonrasında da Paris'te ve Inter'de de forma giyen Rafael Alcantara beklendiği gibi büyük bir yıldız olamadı. Şu an Katar'ın Arabi Doha takımında oynayan Rafael Alcantara, kardeşi Thiago Alcantara kadar bir yıldız olamadı. Zamanında Real Madrid'e dünya rekoru olan bonservisiyle gelen Gareth Bale bir türlü dikiş tutturamadı. Real'de kaldıktan sonra bir senede Tottenham'a kiralıkta oynayan Bale hiçbir zaman Tottenham'daki Gareth Bale olamadı ve şu an Los Angeles kulübünde devam ediyor. Bir zamanlar Benfica'dan Liverpool'a büyük bir bonservisle transfer olan Lazar Markovic, o da bir türlü bekleneni veremedi. Bir sene Fenerbahçe'de kiralık oynayan o zamanki genç yıldız şu an ligimizde Gaziantep Futbol Kulübü'nde devam ediyor kariyerine. Bir zamanlar dünyanın gelecekteki yıldızlar arasında bulunan Jesse Rodriguez, Real Madrid'den sonra Paris'e gitti. Orada da pek tutunamayan Rodriguez değişik değişik kulüplerde oynadı ve en sonunda Ankaragücü'ne transfer oldu. Barcelona'da yetişen Carlos Alena bir zamanlar acaba yeni Xavi ve Iniesta mı doğuyor derken Barcelona'dan Getafe'ye gitti. Çok beklentiler olan Carlos Alena istediğini gösteremedi ve şu an Getafe'de top koşturuyor. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like'a basarsanız seviniriz ve kanala abone olun. Teşekkürler arkadaşlar.